Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Testokul Biyoloji A Y T konu anlatım föyümüze devam ediyoruz. Konumuz insanın dolaşım ve bağışıklık sistemi, kan ile doku sıvısı arasındaki madde alışverişi. Kısacası Starling hipotezi diye adlandırdığımız hipoteze bakacağız arkadaşlar. Kan ile doku sıvısı arasında madde alışverişinin meydana geldiği damar sadece ve sadece kılcal damarlardır. Atar ve toplar damarlarda kan hiçbir şekilde dışarıya ne yapmıyordu? Sızmıyordu. Doku hücrelerinin etrafında doku sıvısı var arkadaşlar. Yani kılcal damarlarımızın, bakın şu kılcal damarımızın etrafında şurada arkadaşlar doku sıvısı var. İşte bizim hücrelerimiz bu gördüğünüz doku sıvısı içerisinde bir araya gelmiş ve dokuları oluşturmuşlar. Organlar bu şekilde meydana gelmiş. Yani şu görmüş olduğunuz kılcal damarın yarıya kadar olan kısmı atıyor, atar damar ucu. Yarıdan sonra olan kısmı ise bakın topluyor, toplar damar ucu diye geçiyor. Bunun sebebi atar damar ucunda bakın şu görmüş olduğunuz kan basıncı kırk milimetre civa, civarında olan yüksek olan kan basıncı etkisiyle kanın ozmotik basıncı da içeride albumin, globulin gibi kan proteinlerinin oluşturmuş olduğu bir emme kuvvetidir. Bu da bakın yirmi sekiz, hatta yirmi beş diyebiliriz buna. Çoğu kaynak yirmi beş diyor. yirmi beş e, değerinde bir rakamdır arkadaşlar. Ozmotik basınç, emme kuvveti ve bu değişmez. Sabittir bakın. Dolayısıyla kırk bakın kan basıncı giderek ne yapıyor? Azalıyor. Azaldı, azaldı, azaldı bakın. Tam şu bölgede artık ozmotik basınçla kan basıncı eşit oluyor. İşte buradan sonra bakın ozmotik basınç üstün hale gelmeye başladığı için bakın şu kısım itibariyle ne yapmaya başlıyor artık? Dokularda biriken, hücrelerde oluşan artıklar önce sıvıya geçiyor. Sıvıdan bakın ne yapmış oluyor? Toplar damar ucuna doğru toplanmaya başlamış oluyor. Dokulardaki kılcal damarlarda bulunan kan ile doku sıvısı arasında madde alışverişi yapılıyor. Yani kuru kuru yapılmıyor. Sıvısal bir ortam lazım. İşte bu sıvısal ortam doku sıvısını oluşturmuş oluyor. Madde alışverişinde etkili faktörlerimiz ise kan basıncımız ve kanımızın ozmotik basıncıdır. İşte kan basıncı giderek azaldığı için ne yapıyor? Atar damar ucundan maddeleri veriyor. Neleri veriyor? Besin monomerlerini veriyor, suyu veriyor, mineralleri veriyor beraberinde. Al yuvarları vermez. Kan hücreleri dışarı çıkamaz arkadaşlar. Büyük proteinler bakın dışarı çıkamaz. Bunlar verilmez. Geçenler hücre içerisine alınır. Onların artıkları tekrar doku sıvısına bırakılır. Ve toplar damar ucunda kılcalın ne yapar? Bu e, artıklar artık toplanmaya başlar. Yalnız kırk eksi bakın yirmi beş, on beşlik bir basınç farkıyla Veriliyor maddelerimiz. Ama bakın yirmi beş eksi on beş onluk bir basınçla geri çekiliyor. Yani her defasında bir beş basınçlık milimetre civalık bir basınç farkı oluşuyor. İşte bu basınç farkından doğan doku sıvısının artması problemini ise lenf sistemi adını verdiğimiz sistem ne yapıyor arkadaşlar? Halletmeye çalışmış oluyor. Bu şekilde doku sıvımız fazla aşırı şişmiyor, e, ödem yapmıyor lenf sistemi sayesinde arkadaşlar. Onu da daha sonra ele alacağız zaten. Cep notumuz ne demiş? Bakın kan ozmotik basıncına kandaki büyük yapılı proteinler sebep olur. Şuraya bakın yazmıştım ben. Albümin, globulin proteinleri ne yapıyor? Kanın ozmotik basıncının sabitlenmesinde görevli olmuş oluyorlar. Eğer şu kan basıncımız kırk olarak başlayan kan basıncımız on beşe kadar düşmeseydi, devamlı yüksek kalsaydı ne olurdu arkadaşlar? Hiçbir zaman doku sıvısı toplanamazdı. Hep e, atar damar ucu gibi olurdu kılcallar. Vermek isterdi. Yani içindekileri vere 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 bakın hem kanın hacmi azalırdı, hem dokulu sıvısı çok fazla artacağı için ödemler olurdu vücudumuzda. Ölürdük arkadaşlar. Bir süre sonra şişerdik, patlardık belki de. Demek ki kan basıncının bu şekilde e, kılcal damar boyunca azalmayıp sabit kalmasıyla büyük büyük problemler başımıza gelebilir idi. Onun için kan basıncı bakın bu şekilde ne yapıyor? Azalıyor. Şimdi kılcal damarın atar damar ucunda ve kılcal damarın toplar damar ucunda bakın neler meydana geliyor. Tablolaştırmışlar burada. Kan basıncı kanın ozmotik basıncından büyük olduğu için, yani burası kırk burası yirmi beş olduğu için kandaki su ve çözünmüş olan maddeler önce doku sıvısına geçiyorlar. Daha sonrasında ise sıvıdan doku hücrelerine ne yapmış oluyorlar arkadaşlar? Alınmayı başarmış oluyorlar. Kılcal damarın toplar damar ucunda ise kan basıncı artık kan ozmotik basıncından düşük hale geliyor. Yani en nihai bakın on beşe kadar düşüyor. Bu yirmi beşte kaldığı için sonuçta ne olmuş oluyor bu sefer? Doku hücrelerinde oluşan artıklar doku sıvısına geçmiş. Su ve çözülmüş olan maddeler buradan kana tekrar ne yapılıyor? Alınıyor arkadaşlar. Biz buna emilim diyoruz. Karbondioksit, su, amonyak gibi maddeler ne yapılıyor bu şekilde? Alınıyor. Hatta karaciğerde bakın üre bile ne yapılır? Oluşturulduğu için alınabilir arkadaşlar. Cep notu: kılcal damar boyunca kan basıncı azalıyor ama kanın ozmotik basıncı bakın sabittir. Değişmiyor arkadaşlar. Bakın kırk on beşe kadar düşüyor. İşte bu özellikten dolayı ne yapıyoruz biz? Madde alışverişinin meydana geldiğini ifade ediyoruz. İşte bunu bulan kişinin adı ya da soyadı Starling olduğu için arkadaşlar buna Starling hipotezi de ne yapılır? İsimlendirilmiş olur. Kılcal damardan süzülen madde miktarı emilenden daha fazladır.
Bu durumda kan madde kaybedecek ve kan hacmi azalacaktır. Doku sıvısında ise madde miktarı artacaktır. Oluşan bu sorun ise ne yapıyor arkadaşlar? İşte lenf sisteminde ne yapılmış oluyor? Çözülmüş oluyor. Her defasında verirken fazla verip emerken geri emilirken az emdiği için doku sıvısı artar. Kanın hacmi azalır. İşte bunu lenf sistemi ne yapıyor? Çözüyor. Topladığı doku sıvısının fazlasını getiriyor kalbe, iade ediyor. Kalbin sağ kulakçığından. Dolayısıyla tekrardan bunu dolaşıma karıştırmış oluyor. Lenf sistemi doku sıvısının fazlasını kan dolaşımına taşıyarak bu şekilde kanın hacmini ne yapmış oluyor? Korumuş oluyor. Aman dikkat! Kılcal damardan oksijen, karbondioksit, mineral, glikoz, amino asit, üre gibi küçük moleküller geçebilir. Fakat büyük yapılı proteinler, albümin, globulin gibi az önce bahsettik. Bakın şurada zaten yazıyor. Ve al yuvarlar, kırmızı kan hücrelerimiz ne yapamaz? Geçiş yapamaz arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Bu şemada numaralanmış olan kan basıncı ve kanın ozmotik basınç durumlarının hangilerinde kandan doku sıvısına madde geçişi olur? Şimdi kan basıncının fazla olmuş olduğu bakın okumuz şunlar. Bakın şunlar. Şurada bakın fazla göstermiş. Eşit olduğu bir anı göstermemiş. Burada eşit olduğunu ifade ediyorsa cevap bir iki olur. Eğer burada bir tık daha bu yük, yük yukarıdaysa arkadaşlar cevap bir iki üç olur. Burada dizgicinin bir hatası var galiba. Tam net göstermemiş ama biz gördüğümüze bakacak olursak burada bakın kan basıncı yüksek olduğu için cevap denizi demek daha mantıklı olur. Çünkü kandan doku sıvısına madde geçişini sormuş bize. Yani kan basıncının üstün olduğu durumlarda ne yapıyorduk? Maddeler kılcaldan doku sıvısına geçiyor. Kan basıncının düşük olduğu, mavi okların bakın üstün olduğu yer şurası gözüküyor. Burada ise ne yapar arkadaşlar? Tekrardan geri emilimle artıklar toplanmayı başarmış olur diyeceğiz. Evet, kan dolaşımımızı da ele alıp daha sonra kanın yapısında bırakalım videomuzu. İki türlü dolaşım vardı. Büyük ve küçük kan dolaşımı. Adından belli olduğu üzere büyük dolaşım dediğimiz dolaşımda arkadaşlar kalp ile vücudun doku ve organları akciğer hariç arasındaki kan dolaşımı büyük dolaşımı ifade ediyor. Yani vücudu dolaşacak olan temizlenmiş kan dolaşıyor, kirlenip gerisin geri kalbe geri geliyor. Bu büyük dolaşım. Bu dolaşımda doku ve organlara oksijen ve besin taşınıyor. Doku ve organların oluşturmuş olduğu karbondioksit ve atıklar ise ne yapılmış oluyor? Bu sayede uzaklaştırılmış oluyor. Bakın kalbimizin sol karıncığından şuradan çıkan temiz kan oksijence zengin kandır artık. Aort atar damarıyla bütün organlar hatta kalbe bile ne yapıyor? Geç, geçiş yapmış oluyor. Aorttan çıkan oksijenle zengin kanımız organların atar damarlarıyla organlara ulaşıyor.
Oksijence zengin kan organların kılcallarından geçerken oksijenleri bırakıyor, karbondioksitleri geri alıyor. Oksijence fakirleşmiş olan kanımızı organların toplayan damarları alıyor. Üst ve alt ana toplar damarlarla kalbimizin bakın şu görmüş olduğunuz sağ kulakçığına kirlenmiş olarak getiriyor. İşte bu arkadaşlar büyük dolaşımdır. Bakın burada gösterilmiş zaten. Şuradan bakın gösterecek olursak buradan çıktık. Aort atar damarımız bakın şurası aşağıya ve yukarıya doğru bakın gitti, dağıldı. Organların atar damarlarından organlara vardı. Kılcallardan geçerken kirlendi. Oradaki karbondioksitleri topladı, oksijenleri verdi. Toplar olarak ne yapıyor? Toplar damarlarla üst ana toplar damar ve organlardan çıkan bakın toplar damarlar ise alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına ne yapmış arkadaşlar? Gelmiş. İşte bu ne oluyor? Büyük kan dolaşımı oluyor. Bir de küçük kan dolaşımına bakalım. Bu da kalp ile akciğer arasındaki kan dolaşımıdır. Bu dolaşımda kanın karbondioksit oranı azalır, oksijen oranı tekrar artırılır. Yani kirli kan temizlenmiş olur. Bakın ne yapıyoruz burada? Kalbimizin şu gördüğünüz sağ karıncığından çıktık kirlenmiş kanımız. Buradan akciğer atar damarıyla ne yapıyor fakir kanımız? Oksijence fakir kan akciğer kılcallarından geçerken temizleniyor. Oksijence zenginleşiyor. Tekrar akciğerin toplayan damarıyla kalbin şu gördüğünüz sol kulakçığına geliyor. Oradan aşağı inip pompalanacak. İşte şu gördüğünüz sağ kulak, karıncıktan çıkıp sol kulakçıkta bakın biten akciğerden geçip temizlenmiş olarak burada biten serüven arkadaşlar küçük kan dolaşımını ifade etmiş oluyor. Evet, burada da bakın gösterecek olursak aynı şeyleri. Şuradan çıktık. Şu kalemle yapayım. Buradan çıktık. Bakın akciğerlere gittik. Temizlendik. Gerisin geri akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına geldik. Bakın bitti. Küçük kan dolaşımı bu kadar. Büyük dolaşımda meydana gelen olaylar nelermiş? Karaciğer kılcalından geçen kan oksijen ve amonyak bakımından azalıyor bakın. Oksijeni veriyor, amonyağı da veriyor bakın. Çünkü amonyak ne yapılıyor? Karaciğerde üreye dönüştürülüyor. O zaman karbondioksit artar. Karaciğer hücrelerinin karbondioksitleri gelir ve üre miktarı da ne yapar? Karaciğer hücreleri tarafından amonyak üreye dönüştürüldüğü için artar. İnce bağırsak kılcalından geçen kanın oksijeni azalır. Oradaki hücrelerin de oksijen ihtiyacı var çünkü. Yine karbondioksit miktarı artar. Bir de ince bağırsağımızdan besinler emildiği için yedikten sonra biz yedikler sindirildikten sonra besin miktarı da artar. Ama bu olay tokken gerçekleşir. Çünkü açken oradan besin gelmez. Bacak kılcalından geçen kanın besin ve oksijen miktarı azalır.
Çünkü bacak, bacaklarımızın da hücreleri var. Onları da beslemek, oksijenlendirmek gerekiyor. Yine oradan onların artıklarını ve karbondioksitini alarak ne yapıyor? Ee, bacak toplar damarı alttan gelip yine kalbin sağ kulakçığına bunları getirmiş oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Kanın yapısı ve görevleriyle bir dahaki dersimizde olaya devam edeceğiz. Dolaşım biraz uzun bir konu ama e, dikkatli çalışılırsa soru kaçırılmayacak. Güzel bir konu. Yoruma açık e, şeyler çok fazla oluyor. Onun için dikkatli soruları çözerseniz, biraz da bol soru çözerseniz bu konuyla ilgili arkadaşlar soru kaçırmazsınız. E, ÖSYM'nin sevdiği bir konudur. Dolaşım sistemi, bağışıklık sistemi. E, soru genelde gelir. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Bir dahaki derse görüşmek üzere.